Şimdi dinin ne?
Müslümanız.
Benim burcumu tahmin et.
Çok aslana benziyorsun bence.
Niye?
Bilmiyorum, böyle bir ikna edişin ettin yani.
Ettin mi?
Ettin.
Senin burcun ne?
Yengeç.
Sen?
Yay.
Yay. Peki niye aslan dedin? 12 tane burç var.
Aslanlar daha otoriter, şey, ikna edici, hakim.
Aynen. Hakim.
Hakim. Ben de hakim olmak istiyorum. Böyle şey var, yumruk, yumruk diyorum. Tahtayı masaya bir koyuyor, adama 5 yıl veriyor, biliyor musun onu? Hakim biliyor musun?
Yani.
Benim Türkçem biraz şey de yani Türkçe'de biraz düşünmekte sıkıntı oluyor.
Yani
Nereliyim ben?
Türk değilsin galiba böyle dediğine göre.
Nereliyim tahmin et.
Orta Asya olabilir mi? Ama çok da değil sanki.
Şey diyorum, Suriyeli. Bilemedim.
Salla bir şeyler ya.
<laughs> Şöyle görmem lazım.
Gözlükle göremiyor musun?
Çok karanlık.
Çok çekik göz değil ama.
Göçmene benziyorsun ya.
Ne göçmeni işte. 190 tane ülke var.
Evet yani. Gürcistan demek istiyorum şu an anlamsız bir şekilde.
Yok.
Bilmiyorum. Sen düşün.
Bilmiyorum, Bulgar, Yunan o taraf olabilir mi?
Yok.
Ama göçmen misin peki? Şey, kafa yormayalım. <laughs>
Ordu.
Neden Türkçeden <laughs> girdim peki?
Türkçem harbi zayıf ama. O yalan değil yani. Düşünürken tıkanıyorum yani. Kelime bulamıyorum.
Karadenizlerde oluyor abi birazcık.
Bir şey söyleyeceğim. Kelime bulamıyorum. Hı, falan bir şeyler. <laughs>
Kitap oku.
İngilizce sunumlarda ben.
Ben İngilizce okudum liseye o yüzden.
Hmm. Onun da etkisi var.
Da İngilizce bir işime yaramıyor bu ülkede. Anca yes no biliyorlar. Başka bir şey bilmiyorlar. Benim yaşımı... Aa, benim burcumu yarım kaldı değil mi o?
Evet.
Hı hı.
Şimdi sen aslan dedin. Sen ne diyorsun?
Ben de aslan diyorum.
Sen de aslan diyor. Başka tahmin etmeyecek misiniz ya? Hani başka bu...
Aslan ya da Başak da olabilir gerçi. Başak
Annem Başak, annem. Annem Başak.
Ben aslandan devam etmek istiyorum.
Niye?
Bilmiyorum, çok aslan imajı alıyorum senden şu an.
11 tane daha burç var. Hani onu...
Ama ben aslan demek istiyorum. <laughs> İçimden geçen aslan.
İçinden geçen aslan. Senin içinden ne geçiyor?
Ya aslan ya başak bence de ama emin olamıyorum.
Annem Başak. Başka söylemeyecek misin? Aslan ve Başak mı?
Ya aslan ya başak.
Oğlak da olabilir.
Niye oğlak?
Bir inat var gibi böyle.
İnat çok.
Ama ben aslan taraftarıyım şu an. Ne burcu? Bildik belki.
Biraz daha şeyi söyleyin, burç söyleyin ya.
Benim hayatımdaki aslanların hepsi böyle.
Değil mi? Bence aslan, net aslansın şu an.
Yani. Başaklar da böyle oluyor ama ikisinden biri bence ama. Karar veremiyorum.
Aslan aslan. Balık falan değilsin.
Niye?
Değilsin bence. Onlar biraz daha çekingen oluyor.
Çekingen değil miyim ben?
Değilsindir diye düşünüyorum.
Çekingenim ya.
İşte çekingen değilsin bence.
Hiç öyle durmuyorsun.
Ya çekingenim.
2 dakikada olmadı mı?
Evet, kaç dakika oldu?
Kapatayım mı?
Yani dolduysa. Burcunu söyle de ondan sonra kapat.
<laughs> Yarım kalmasın mı diye.
Merak ettim. Yani başka burç diye şey yapıyorsun.
Aslan.
Şimdi başka burç söylemeyecek misiniz? Aslanım.
Hı.
<laughs> Nereden bildiniz ya?
Biz biliriz. Çok aslan var etrafımızda da.
O yüzden mi?
Yani.
Bana mı benziyorlar?
Birazcık tavır olarak.
Gideyim mi? Devam edelim mi?
Dolduysa yeter. 2 dakikamız doldu.
Şimdi dürüst olayım. 2 dakika dolmuştur ama devam etmek istiyorsan sorarım ya. Soru çok.
Ama cevapları çok geç veriyorsun.
Ben mi?
Uzun süre oldu.
<laughs> Dur o zaman. <laughs> Şimdi o zaman benim yaşımı tahmin edin.
23. İneyim mi çıkayım mı?
Onu söylemeyeyim. Onu da söylemeyeyim.
21 falan bence.
Bir zahmet onu da söylemeyeyim ya.
21.
<laughs> Ya sen nereden biliyorsun ya?
Ben yengecim, hislerim kuvvetli.
Başka şeyleri de hisset benim hakkımda.
Mesela sorman lazım, öyle kafadan <laughs> uyduramam şu an.
Ben KPSS'ye gireceğim, bir de üniversite sınavına gireceğim. Benden ne olur?
Bu kehanete giriyor ama.
Ha.
Yani cevabı belli olan bir şey olması lazım.
Cevabı belli olan bir şey.
Benden ne olur? Hakim olursun.
<clears throat> Benden <laughs> yok olmaz. Ne sorsam? Senin adın ne?
Benim mi?
Ha?
Söyleyeyim mi? Tahmin edeceğim mi?
Söyle.
Adımı unuttum falan. Aynen, sen tahmin et.
Söyle. Oha yani o kadar da değil.
Hadi bakalım.
Söyle.
Söylemeyeceğim. Sen tahmin et.
Zeynep.
Hayır.
Aslı.
Hayır. Hiç alakası yok yani. Ben de.
Elif.
<laughs>
Bir tahmin maratonuna girdik ama.
Çayıma devam ediyorum.
Söyle, bir şey soracağım. O tahmin hisleri kuvvetli ya, bilsin yani. Bakayım bilecek mi?
Onun hakkında mı?
Sen bir adını söyle, soracağım.
Yaren.
Yaren bana numarasını verir mi?
Vermez. Net <laughs> vermez yani.
Tamam.
Bildiğimi düşünüyorum şu an.
Bildi mi?
Bildi.
<laughs> Biliyor musun?
Bence doldu süremiz ya fazlasıyla.
Bence de.
Doldu mu? Soru vardı ama daha ya.
Doldu doldu. 2 dakika diye anlaştık.
Sor.
5 dakika olmuştur diye düşünüyorum.
Olmuştur. Sormayayım, merak etmiyor musun? Merak etmiyor musun? Tamam o zaman kapatayım gideyim. En mantıklısı bu yani. Zorla güzellik olmaz değil mi?